A bir Capital'den herkese merhaba. Ben A bir Capital Portföy Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün A bir Capital Portföy Sayın Genel Müdürümüz Mete Yüksel'le birlikteyiz. Mete Beyciğim, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi aslında önemli bir haftadayız yurt içi için çünkü Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak Perşembe günü. Bizim haricimiz aslında E C B'nin de bir faiz kararı olacak ama tabii ki Merkez Bankası vereceği karar çok da önemli olacaktır. Hani son gelen enflasyon rakamlarından sonra biraz daha acaba enflasyonda e, seyir hızlandı mı beklentileri oluşmuştu. Ve Merkez Bankası faiz indirim politikası da biraz daha aslında beklentilerin dışında gelişmeye başladı. E, hem Merkez Bankası'ndan bir e, faizleri arttırması bekleniyor. Diğer taraftan da sabit bırakması daha yüksek ihtimal olarak piyasa beklentisi içerisinde. Sizin beklentiniz nasıl şekilleniyor e, Merkez Bankası'nın toplantısı için?
Faiz artırımı yapacakmışçasına bir fiyatlama var. Bu nerede var diye baktığımız zaman tahvillerde görüyoruz. Ee, daha ay başında yüzde kırk beşler civarında olan bizim, e, gösterge tahvil faizimiz şu anda kırk sekizi aşmış. kırk sekiz nokta dört, e, şu an itibariyle inanılmaz bir yükseliş. Keza otuz üçlerden otuz dört buçuklara gitmiş olan bir de, e, long end var, yani on yıllık, e, tahvilin faizi var. E, çok hızlı bir yükseliş, e, dönemi yaşadık. Bundan dolayı da pek çok aslında borçlanma aracı fonu, e, eksi yazdı bu dönemde. Özellikle devlet iç borçlanma senetlerinin daha sabit faizli, iskontolu, uzun vadeli olanlarını tutanlar ciddi bir şekilde, e, eksi yazdılar. E, yüzde kırk altılardan, e, zaten T L R F geçiyor her gün olarak baktığımız zaman. yüzde kırk altı bizim faiz koridorumuzun üst sınırı. Aktif olarak kullanılan bu, haftalık olarak kırk iki buçuk elbette ki politika faizi hala duruyor ama oradan bir işlem gerçekleşmediği sürece zaten, e, orası kadük. E, kırk altı bizim ak-, şu anda politika faiz diyebileceğimiz faiz. Biz bu toplantıda, yani iki gün sonra gerçekleşecek olan toplantıda bir faiz arttırımı bekliyoruz. Ama nerede bekliyoruz bu faiz arttırımını? Politika faizinin kendisinde değil, aktif olarak şu anda kullanılan, e, koridorun üst bandında bizi rahatlatacak bir faize, e, erişeceğimizi düşünüyoruz. Rahatlatmaktan kastım da belli ki şu anda içinde bulunduğumuz yüzde kırk altılık faiz çok da fazla döviz, e, işte tasarrufu olanları kesmiyor ki. E, bireylerin işte bir haftada bir milyar dolarlık, e, döviz tevdiat hesabına geçtiğini, kurumların üç milyar dolarlık döviz tevdiat hesabına geçtiğini, işte yabancıların iki milyar dolarlık paralarını işte hard currency, euroya, dolara çevirip de, e, bizi terk ettiklerini görebiliyoruz. Eğer ki bu faiz bizi kesen bir faiz olsaydı, yani, e, tasarruf sahibini ya da, e, ara kazanç ticareti için Türkiye'ye gelen yabancı portföy yatırımcısını kesen bir faiz olsaydı, e, kalmaya devam ederlerdi. Demek ki değil. E, zaten şu, şuna da bakıyoruz biz Bloomberg'den, e, carry trade cazibesine baktığımız zaman bir zamanlar ilk üçte, hatta birinci olarak gördüğümüz Türk lirasını artık hani ilk onda, hatta yirmide, e, görmediğimiz çok gün oluyor. Biz tabii haftalık, aylık, e, farklı vadelerde de bunlara, e, bakıyoruz.
E, belli ki yabancıya cazip gelmiyor şu anki e, faiz e, durumu. Haziran sonrasındaki dönemde elbette ki enflasyon düşmeye devam edecek. Birkaç ay belki kaybettik. Ondan sonra patikaya e, oturacağız tekrardan aşağı patikaya. Ama arada da bu aksiyonun alınması lazım. Aksi takdirde rezerv tüketerek ilerliyoruz. Biliyorsun yani yönetim kurulu danışmanımız Haluk Bürümcekçi'nin çalışmaları var. kırk üç milyar dolar diyordu. Şimdi en son yaptığı e, hesaplamada son dört haftada kırk altı nokta üç milyar dolar diyor rezerv erimesi. Tabii ki rezerv kullanımı da e, burada başvurulacak kaynaklardan bir tanesi. Sen stabil bir şekilde tuttuğun zaman kuru, e, ara kazanç ticareti için gelmeyi isteyenler gelirler. Sabit kur ama sen buna işte kırk altı faiz veriyorsun. O euro veya dolar bazında da bir e, faiz oluyor. Fakat e, belirli bir sınırın altına inmiş net rezerv ne kadar bizi koruyabilir kaygısı yaşayıp da gelmeyen yabancılar olabilir. E, bunları hani yet-, yeteri kadar rezerv kullandık bence. Bu şekilde e, ilerlememekte fayda var. Hem de derecelendirme şirketleri biliyorsun e, buraya çok fazla dem vuruyorlardı. Şunu söylüyorlardı. Rezerv birikimini takdir ediyoruz. Rezerv birikiminin devamı olduğu takdirde biz e, not, e, notumuzu pozitif bir şekilde güncelleyebiliriz. Bu yani pozitif not katkısı potansiyeli taşıyan bir unsurdu büyüyor olması rezervinin. Bu rezervin ama kırk altı nokta üç milyar dolar dört haftada küçülüyor olması da acaba bundan tam on gün sonra S and P'nin yayınlayacağı raporda, e, bir olumsuzluk olarak karşımıza çıkar mı? Yani rezerv önemli ama mesela yüksek faiz veriliyor. Bu not için negatiftir denmiyor. Yani onun için yabancı portföy yatırımcısını bu tarafa çekmek için bu dönemi geçirmek amacıyla en azından koridorun üst sınırı belki iki yüz puan kadar yukarıya, iki yüz baz puan kadar, e, yukarıya ittirilebilir. Yani kırk altı değil de kırk sekiz olabilir. Politika faizinin kendisi değişmesin. Haftalık olan repo faizimiz aynen kırk iki buçukta kalıyor. Çünkü eğer ki bizim dezenflasyon patikamız devam ediyorsa zaten Haziran sonrasındaki dönemde, e, tekrardan, e, koridorun artık üst sınırını kullanmamaya, yavaş yavaş kırk iki buçuktan haftalık, e, fonlama faizinden para vermeye T C M B tekrardan başlayacaktır. Arada birkaç ayı, e, geçirme buradaki amacımız. Ha şu da yapılabilecek bir şeydir zaten aktif olarak kırk altı değil mi bizim fonlama faizimiz? O zaman ben haftalık faizi de kırk altı yapıyorum politika faizimiz. Bu da çözümlerden bir tanesi olur ama o zaman çok böyle gel git yapıyor gibi politika faizinde olacak. Birkaç ay sonra tekrar enflasyon patikası aşağı geldi. Hadi tekrar düşürdük. Sonra tekrar yükselttik mi olacak? Yani böyle geçici dalgalanmaları idare etmek için, e, geç likidite penceresine bizi göndermeyecek, faiz koridorunun üst sınırıyla idare edebileceğimiz bir yere erişebilirsek eğer kırk sekiz bence orada kafi olacaktır. E, Merkez Bankası'nın rezervini tüketmemesi için hem yerli hem yabancı, e, işte yatırımcıları, e, cezbedebilecek, yani dövizden uzaklaştırıp T L'ye cezbedebilecek bir faiz seviyesi olarak bence en ideali bu olacaktır.
Teşekkürler Mete Bey. E, şimdi şöyle gelen sorulara bakıyorum. Genelde zaten Borsa İstanbul çok merak ediliyor. E, haliyle dokuz bin beş yüzü geçemeyen bir BIST yüz endeksi var. E, bu nedenden dolayı size BIST, Borsa İstanbul'daki görüşleriniz ve hangi sektörlerin öne çıkacağı sorulmuş. Normalde geçtiğimiz haftalarda konuşmuştuk ama isterseniz dinleyicilerimiz için tekrarlayalım. E, Borsa İstanbul'daki beklentileriniz nasıl şekilleniyor? Önümüzdeki dönemlerde hangi sektörler öne çıkabilir?
Evet, yani şimdi e, normal şartlarda e, naif bir şekilde baktığın zaman olaya dersin ki aa, demek faiz artacak ya da işte koridorun üst sınırında bir artış bekleniyor. Bu da iş gören faizleri e, yukarı ittirecek. Tahvil faizleri hali hazırda yükseldi zaten. E, T L R F daha çok yükselecek. Gecelik faizler yükselecek. T L mevduat faizleri yükselecek. Bu e, bankalar için negatif olacak gibi görünüyor. Ama e, biraz uzaklaşıp baktığımız zaman aslında bazı şeylerin önden fiyatlandığını görebiliyorsun. Tahvil faizlerindeki bu bahsettiğimiz gösterge faizde kırk beşten kırk sekiz küsurlara yükselmiş olan on beş gün içindeki faiz mesela e, bence fazlasıyla olabilecek daha fazla bir faiz seviyesini kendi içinde barındıran bir mevzu. Bankalar da keza çok ciddi şekilde endeksin performansının gerisinde kaldılar ve bankalarla konuştuğumuz zaman e, işte birinci çeyrek mali tablolarını işte yirmi beş Nisan itibariyle göndermeye başlayacaklar. Anlamlı bir revizyon yapmamayı e, planlıyorlar yıl sonu e, işte rakamları için. Birinci çeyrekte hiç de fena geçmemiş gibi görünüyor. En azından on dokuz Mart'a kadar olan süreçte sürekli olarak mevduat faizlerinin aşağı gelmesiyle e, kredi mevduat makasları Türk lirası tarafta çok ciddi arttı. Yani üç yüz bipsler civarında falan bir önceki çeyreğe göre arttıran bankalar olabileceğini tahmin ediyoruz. Bu ortam içinde de hani bankacılık sektörü yeteri kadar aşağı gelmiş, bir şeyler fiyatlanmış artık. Onun için artık underweight olmamak lazım. Yani düşük ağırlıkta taşımamak lazım. Bankaların ağırlığını e, bir miktar arttırabiliriz. Borsadaki hisselerden hani euro tarafına baktığım zaman anormal bir euro hareketi gördük arkadaş. Yani euro doların işte bir on dörtlere e, gittiğini gördük. Benzer bir şekilde euro T L e, kurunun da çok ciddi yukarıya gittiğini gördük. İhracatçılarımız euro ile ihraç ediyor. Bizim işte uçak bilet fiyatlarımız euro kökenli olarak aslında e, T L'ye döndürülüyor. Bütün bunlara baktığımız zaman euro kazanan, özellikle dördüncü çeyrekte acı çekmiş olan pek çok şirketin aslında birinci çeyrek mali tablolarının güçlü gelmesini de bekliyor durumdayız. Ondan dolayı e, birazcık daha ihracatçı, euro ile kazanan şirketlerde durmakta fayda var. Ama eş zamanlı olarak bakın çok dinamik bir portföy yönetimi yapmak gerekiyor. Bazı şirketler var burada. İşte yurt dışında çok ciddi yatırımı olan şirketler bunlar. Genelde dolar e, cinsi yatırımı olan şirketler. Amerika'daki hisse senetlerini, Amerikan tahvillerini tutan e, bazı işte büyük müteahhitlik şirketi var mesela bir tane.
Bu, yani ne olacak, bu finansal gelirleri nereye gidecek, bu yatırımlardan nasıl bir gelir elde edecek diye de düşünmek lazım. Çünkü Amerikan tahvil faizleri işte üç doksanlardan işte dört otuzun üstündeki seviyelere on yıllıklar çıktı. Ya da Apple hissesi, Nvidia hissesi yüzde on beş yirmi aşağı düştü çok çok kısa e, süreler içinde. Bütün bunlara baktığımız zaman da bir zaman sevdiğimiz bazı hisseleri de belki önümüzdeki dönemde biraz azaltarak e, taşımakta fayda e, olacağını düşünüyorum. Şimdi bizim yüksek bir enflasyonumuz var. Yüksek enflasyon e, en çok burada bizi koruyabilecek hangi sektör var diye düşündüğümüz zaman e, bunları zaten daha önce konuştuğumuz sektörler ama hala bunlar bizim bağlı olduğumuz temalar. Ondan dolayı bunu tekrar etmekte fayda var. Telekomlar kendilerini koruyacak. Gıda perakendeciliği kendini koruyacak ama hep diyoruz birinci çeyrek mali tablolarında bir miktar operasyonel maliyetler yükselecek. Belki o yüksek operasyonel maliyetli birinci çeyrek mali tabloları önümüzden geçtikten sonra yüksek enflasyon için koruma amaçlı olarak market e, zincirlerinin hisseleri e, alınabilir önümüzdeki dönemde. Dünya büyümesi pek iyi gitmiyor. Dünya büyümesi iyi gitmiyorsa aslında e, döngüsel olan hisselerden de bir miktar e, uzak duruyor olmak gerekebilir bu dönemde. Bir de Çin Amerika'ya gönderemediği malı eğer ki Avrupa'ya ve Türkiye'ye çok ucuz e, rakamlara, e, yani bizim Türkiye'de üretebileceğimizin maliyetinin dahi altındaki rakamları bize satmaya çalışır ise, ki biz bunu biliyorsun işte Rusya'ya e, yaptırım döneminde gördük. Rus malları ne kadar hızlı bir şekilde Türkiye'ye yollarını buldular ve bizim işte petrokimyacılar, demir çelikçiler, alüminyum üreticileri acı çekti. Aynı acılar tekrardan çekilebilir. Ben anlamlı bir şekilde işte e, Bloomberg'de e, Hot Rolled Coil Ex-Works fiyatında, yani yassı çelik fiyatı ama Türkiye'ye ilişkin yassı çelik fiyatı. Bakın ikisini karıştırmamak lazım. İnternette Google'ladığın zaman karşına çıkan yassı çelik fiyatı Amerikan yassı çelik fiyatı. Amerikan yassı çelik fiyatı tabii ki yükseliyor. Çünkü sen bunu Çin'den alamayacağın zaman Amerika'nın kendi içindeki fiyat yükseliyor ama bana ne? Yani ben Türkiye'deki bir yatırımcı olarak Türkiye'de üretim yapan bir şirket bundan nemalanamadığı sürece bana ne? Ondan dolayı da ben Türkiye'ye özel olarak yassı çelik fiyatlarını takip etmeyi uygun bulurum. Orada anlamlı yüzde yirmi falan civarında bir dipten bir dönüş olacak ki kâra yansıdığını e, görebileyim. Onun için bu şekilde şekillendirmekte e, fayda var.
Teşekkürler Mete Bey. E, tabii ki hem yurt içinde hem de yurt dışında haber akışının biraz daha böyle yoğun ve dengesiz olduğunu görüyoruz. E, varlık fiyatları da buna karşılık oldukça hareketli ve volatil olarak seyrediyor. Peki bizi dinleyen dinleyicilerimiz e, nasıl bir portföy oluşturmalılar? Yani altın bir tarafta oldukça kuvvetli durmaya devam ediyor. Para piyasası fonlarımız var. Yine Borsa İstanbul'da biraz daha sakin bir seyir var ama tam olarak yatırımcılarımız nasıl bir portföy yaptığı sürece hem daha karlı hem de paralarını korumuş bir portföy oluşturabilirler.
Ben portföyümün üçte birini hisse senedinde tutarım. Bu düşmüş olan fiyatlardan bu beğendiğimiz e, sektörlerde tutmayı yeğlerim. E, üçte birini Türk lirası süper likit varlıklarda, bu kısa vadeli serbest fon da olur ya da işte para piyasası fonu da olur içinde bulunduğumuz e, koşullarda. Kalan üçte birini de Eurobond ve altından oluşan bir sepette değerlendirebilirim. Altının daha gidecek yeri var gibi duruyor. Özellikle Çin'in E, dolar yatırımlarından kurtulma hevesi altını inanılmaz körüklüyor şu anda. O hevesle şunu, şu şekilde e, rakamlara koyalım biz bunu. iki bin yirmi üç sonunda yüzde dört nokta üçüydü Çin'in rezervlerinin içindeki altın payı. Şu anda yüzde altı nokta dokuza yükselmiş durumda. Cari altın fiyatlarıyla elindeki tonajı orantıladığımız zaman, bir çarptığımız zaman e, çıkan sonuç yüzde altı nokta dokuza denk geliyor. Yükselmiş değil mi? Hayır, yükselmemiş. yüzde yetmiş e, gelişmiş ülkelerde bu oran. Onun için daha gidecek çok yeri var. Bir de Amerikan doları ve Amerikan tahvillerine olan Çin'in alerjisinden dolayı o tarafın azaltılmasını bekliyoruz biliyorsun ve bunu gidip de işte e, Britanya pound'una ya da euro ya da yene koymasını değil, altında değerlendirmesi daha makul gibi görünüyor içinde bulunduğumuz var. Ondan dolayı da bu altını en azından düşüşünü engelleyecek bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Eurobond tarafında çok ciddi bir şekilde hem Amerikan tahvillerinde yukarı hareket gördük hem de C D S'imizde neredeyse yüz bips falan bir yukarı gidiş gördük birkaç haftalık zaman zarfında. Yani şu anda faizler müthiş yükselmiş e, durumda. Onun için hani içinde e, birazcık daha belki uzunca vadeli Eurobond içeren e, fonlardan oluşan bir sepet ya Eurobond'un kendisi de olabilir. Bunu o e, dövizli, dövizle alakalı varlıkları tuttuğumuz üçte birlik kısma e, dahil etmekte fayda görüyorum. Kısa vadeli e, bu serbest fon dedik, e, para piyasası fonu e, dedik. Niye bunları söylüyoruz? Çünkü bu fonların çok çok büyük bir bölümü aslında gecelik olarak nemalanıyor. Yani şu anda T L R F'e bakın kırk altı. Eğer ki o T L R F kırk altı olan iki gün sonra koridorun üst bandı kırk sekize çıkarsa kırk sekiz olacak. Yani ondan dolayı da bugün asla uzun vadeli T L mevduat bağlamayın. Bugün sakın ha e, Türk lirası borçlanma aracı fonlarında alım yapmayın. İki gün daha bekleyin. Bırakın bir bekleyin, bir fiyatlar otursun. Yükselmiş olan faizlerle daha iyi giriş seviyeleri olacaktır. O noktaya gelesiye kadar o fiyatların oturması üç beş gün alıyor. Yani hemen hemen er-, ertesi gün olmuyor bunlar. Ee, onun için kısa vadeli, e, serbest fonlarda ve para piyasası fonlarında vakit geçirmek lazım. Ama mesela, e, katılım fonlarında vakit geçirmemek lazım. O da bir anda yükselmiş olan faizleri içine katmayacak. Onun da fiyatlanması çok daha uzun, e, zaman alacak. Onun için konvansiyonel para piyasası fonları ve kısa vadeli borçlanma aracı serbest, e, fonları, e, birazcık daha cazip olabilir bu dönemde.
Şimdi son olarak da yurt dışına değinelim isterseniz Mete Bey. Ee, Amerika'ya bak, Amerika ile Çin arasındaki bu gümrük tarifeleri biraz daha duruldu. Zaten tüm dünyada da doksan gün ertelendi ama yine E C B'nin de bir faiz kararı olacak. Buralardan neler bekliyoruz? Bunların bize etkileri nasıl olabilir? Çok kısa isterseniz yurt dışına değinelim.
Evet, yani E C B iki ya da üç tane faiz indirimi yapacak gibi duruyor. E, Amerika Fed e, dört gibi e, görünüyor şu anda swap fiyatlamasına baktığımız zaman C M E Fed Watch'ta ya da Bloomberg e, işte e, W I R P, e, W I R P fonksiyonuyla baktığımız zaman bu şekilde görüyoruz. E, o tarafta bir sürpriz olacağını düşünmüyoruz ama Trump'ın politikalarında şöyle bir uygulaması olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. doksan gün ekstra süre verilmesi, biliyorsun C N B C'de çıktı, sonra Reuters'da baş haber olarak yer aldı, sonra yalanlandı, silindi. E, doksan gün geldi ondan sonra. Benzer bir şekilde de bu, e, işte mikroçipler, laptop parçaları, cep telefonu parçalarına, e, işte muafiyet tanınacak mevzusu, hayır hayır tanınmayacak, yok kategorisi değişecek, yok yüzde yirmi kalacak, ekstrası olmayacak. Bir dünya gürültü yaratılıyor şu an ama biraz önce, e, işte, e, Trump'ın Truth Media'da kendi, e, işte Twitter kanalında attığı mesaja baktığımız zaman Nvidia'nın çipleri için her türlü, e, güzellik yapılacaktır. İşte ar-, yapay zeka bizim geleceğimizdir, bu tarafı ihya edeceğiz gibi bir mesaj attı. Bu da şu anlama geliyor benim için. Nvidia'nın ihtiyacı olan bazı parçalar varsa ya da yüksek teknolojili üretim yapan, işte bunlar laptopçudur, cep telefoncudur, her şey için burada muafiyetler tanınacak gibi, e, duruyor. Önceden bir piyasayı deniyorlar, ondan dolayı gerçek aksiyonu ondan sonra, e, alıyorlar. Ben bu taraflarda umutluyum.
Mete Bey çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Normalde her cuma biliyorsunuz Mete Bey'le yayın yapıyoruz ama iki hafta salı günleri yayın yapıyor olacağız. Bizi takip etmeyi, bizi izlemeyi unutmayın diyoruz. Haftaya salı görüşmek üzere.